Bugün mikrodalga fırın trafosu ile basit bir punta makinesi yaptık. Bu trafoyu hurdacıdan aldım.
Trafonun primer sargısı üstünde kalacak, sekonder sargısını söküyorum.
Bu punta makinesini evinizdeki şarjlı matkap pillerinin değişiminde veya herhangi bir bataryalı cihazınızın pil değişiminde kullanabilirsiniz.
Trafonun üst kısmında bulunan sekonder sargısının sağını ve solunu kesiyorum rahat çıkarabilmek için.
Sargıyı çıkarmak çok kolay bir iş değil. Yani bayağı bir uğraştırıyor. Sargıyı keserken altındaki
trafonun primer sargısına değdirmemeye dikkat edin.
Eğer değdirirseniz trafonuz çöp olacaktır.
Sekonder sargısını kestikten sonra içindeki e, telleri temizliyorum.
Temizleme işlemi bittikten sonra
burada sekiz A V G elektrik kablosu takarsanız amper geçişi daha iyi olacaktır.
Güzelce e, dört beş tur içinden bu trafonun sarılması gerekiyor. iki yüz yirmi volt giriş sargısı üstünde sabit kalacak şekilde yapacaksınız. Alttaki kabloya zarar vermeyeceksiniz, tekrardan söylüyorum. Kabloyu sıkı bir şekilde sarıyoruz. Sardıktan sonra sargıların ucuna anahtar bağlıyorum. Ben şarjlı matkap anahtarı kullandım. Elimde anahtar olmadığı için.
Siz yaparken küçük buton kullanabilirsiniz. Daha, daha iyi olur. Daha hızlı işlem yapar.
Ani akım geçtiği için punta yapacağınız plakayı ve pili yakabilirsiniz. Trafo saniyelik akımla kaynak yapıyor. Yani çok hızlı olmalısınız. Saniyelik işlemle punta yapılacak. Bunu küçük bir kaynak makinesi olarak da düşünebilirsiniz. Kablo bağlantılarını yaptım. Ee, şimdi e, makine punta yapıyor mu onu deniyorum. Evet, çok güzel bir şekilde yapıyor. Sizler de bu videoyu izleyerek kendi kaynak makinenizi veya punta makinenizi yapabilirsiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Videomu beğenip yorum yaparak kanalıma destek olabilirsiniz. Herkese iyi seneler diliyorum. Görüşmek üzere.